Ekosat Tv Haber kanalımıza hoş geldiniz. Kılıçdaroğlu'nun Babala operasyonu, sadece muhalifler soru soracak denilen programa CHP gençlik kollarını doldurdular. Yedili Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, seçimlerin ilk turunda aldığı ağır yenilgiyi telafi etmek için dört koldan algı operasyonlarına başladı. Bugüne kadar sadece konuğun siyasi görüşüne muhalif isimlerin katılabildiği ve bu kişilerin soru sorduğu bir format olarak lanse edilen Babala TV yayınına katılan Kılıçdaroğlu'nun CHP destekçileriyle dolu salonda dakikalarca alkışlandığı ifade edildi. Çekimleri süren programa ilişkin sosyal medyada bilgi aktaran katılımcılar, programın sunucusu Oğuzhan Uğur'un AK Partililerin katılmadığı için diğer partilerden adam çağırdıklarını itiraf ettiğini söyledi. Katılımcılardan Yuşa Övenç, benim gördüğüm kadarıyla izleyicilerin %90'ı CHP gençlik kollarından ifadelerini kullandı. Türkiye, 14 Mayıs'ta sandık başına giderek milletvekili ve cumhurbaşkanı seçimleri için oy kullandı. Cumhur İttifakı sandıktan büyük bir zaferle çıkarken, %49,52 oy alan Recep Tayyip Erdoğan en yakın rakibi Kemal Kılıçdaroğlu'na 2.600.000'den fazla fark attı. Hiçbir aday %50+1 oy şartını geçemeyince seçimler 28 Mayıs'taki ikinci tur kaldı. İlk turda terör örgütü PKK ve FETÖ mensuplarına özgürlük vadeden Kılıçdaroğlu, seçimlerde uğradığı bozgun sonrasında milliyetçi bir tavır takınarak ilk turda %5,2 oy alan Sinan Oğan'ın seçmenlerinden oy devşirme çabasına girişti. Kılıçdaroğlu'nun Babala operasyonu, muhalif isimler soru soracak denilen programa alkışlarla geldi. Bununla da yetinmeyen Kılıçdaroğlu, seçimlerin ilk turunda aldığı ağır yenilgiyi telafi etmek için dört koldan algı operasyonlarına başladı. Bugüne kadar sadece konuğun siyasi görüşüne muhalif isimlerin katılabildiği ve bu kişilerin soru sorduğu bir format olarak lanse edilen Babala TV yayınına katılan Kılıçdaroğlu'nun CHP destekçileriyle dolu salonda dakikalarca alkışlandığı ifade edildi.